Do you think that what makes a Loki a Loki is the fact that we're destined to lose?
No. We may lose. Sometimes painfully. But we don't die. We survive. I mean, you did. You're amazing.
Merhabalar, Loki'nin dördüncü bölüm incelemesine hoş geldiniz. Bu bölümün şimdiye kadar yayınlanan bölümler arasında en iyisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Asla tempoyu düşürmeden devam etti ve bölüm sonuna geldiğimde açıkçası elli dakikanın nasıl geçtiğini anlayamadım bile. Bu videoda sizlere güzel detaylardan ve gerçekten çok güzel çizgi roman göndermelerinden bahsetmeye çalışacağım. Anlatmam gereken çok fazla şey olduğu için vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Bu bölüme Asgard'la Sylvie'nin küçüklüğüyle başlıyoruz. Kendi zaman çizgisindeki Sylvie, gelecekte artık ne gibi büyük bir olaya sebep olduysa T V A bu kadar küçüklüğüne inip ona engel olmaya çalışmış. Geçen bölüm annesini görmeyeli çok uzun zaman olduğundan bahsetmişti ve ben de annesini kaybetmiş olabileceğini söylemiştim. Ama gördüğümüz üzere gerçekten çok küçük yaşta yaşadığı yerden uzaklaştırılmış. Yani belki de bu görüntülerden önce annesini kaybetmiş de olabilir tabii ki. Bu arada Sylvie'nin küçüklüğünü canlandıran oyuncu Cailey Fleming şimdiye kadar Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört, Star Wars, The Walking Dead gibi aslında birçok yerde karşımıza çıkmış. Günümüzde Ravonna yargıç olmuşken Sylvie'nin küçüklüğüne geldiğimizde ise henüz sadece bir zaman polisi olduğunu görüyoruz. Onun ihmalkarlığı yüzünden de Sylvie kaçmayı başarmış ve Ravonna'dan çaldığı Tempad'le birlikte anlattığına göre zamanlar arasında yolculuklar yapmaya başlamış. Var olmaması gerektiği için de şimdiye kadar T V A'den kaçıp saklanmayı başarmış. Uzun zamandır bahsedilen ve Loki'nin uzay kertenkeleleri olarak adlandırdığı Timekeepers üyelerini ilk kez bu bölümde görme şansı bulduk. Bu konuda beklediğimi bulabildiğim pek söylenemez aslında. Çok yapay görünüyorlar, keşke biraz daha gerçekçi yapsalarmış diyordum ki zaten fake'lermiş.
Fake.
Bu konuda yanılmam beni çok mutlu etti açıkçası. Ravonna konusunda da kendimce yanıldığımı söyleyebilirim. Geçen bölümlerde Sylvie'nin aklına girdiği C yirminin aklının çok fazla karıştığı, dolayısıyla kötüleştiğini ve öldüğünü öğreniyoruz. Ama Mobius'un bile bundan şüphelenmeye başladığını gördük ki son derece haklı bir şüphe. Çünkü ilerleyen dakikalarda bu kadının Sylvie'nin gücü sayesinde kendisinin T V A'den önceki hayatına dair anılarını hatırlamaya başladığını öğreniyoruz. Ve Ravonna'nın da bunları duyduktan sonra kimsenin öğrenmesini ve daha doğrusu uyanmasını istemeyeceği için C yirminin hayatına son vermiş olması oldukça muhtemel. Lamentis'te ise durum birazcık karmaşık. Loki ve Sylvie gemiyi kaçırdıktan sonra resmen ölümlerini kabullenmiş bir şekilde bekliyor. Bu sırada ise zaman çizgisinde inanılmaz bir sapmanın yaşandığını, bu çıkıntının neredeyse yukarıdaki kırmızı çizgiye değmek üzere olduğunu görüyoruz. Ve söylediklerine göre ise bu kadar keskin bir sapma ilk kez yaşanmış. Bunun sebebi de elbette herkesin tahmin ettiği üzere iki Loki'nin birbirine karşı bir şeyler hissetmeye başlaması. Kulağa çok saçma ve garip geldiğini kabul ediyorum ama kendisine hayran birisi olmak Loki'nin zaten varoluşunda olan bir şey. Ve Sylvie karakteri benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok tatlı bir kadın ve ikisini birbirine çok yakıştırdım. Bizim Loki'nin yanında birisini görmek de gerçekten çok güzel.
Loki'nin ona olan hislerinin sahte olmadığını, Mobius'un Sylvie'nin parçalarına ayrıldığını söyledikten sonraki tepkisine bakarak anlayabiliriz. Loki'nin daha önce hiç bu kadar duygusal olduğunu veya insani tepkiler verdiğini görmemiştim açıkçası. Bu çıkıntı yüzünden konumları oldukça açığa çıktıktan sonra T V A tarafından yakalanan Loki ve Sylvie tekrardan T V A genel merkezine getirildiler ve uzun zamandır herhangi bir Marvel yapımında göremediğimiz ama aslında mitolojide ve çizgi romanlarda oldukça etkin birisi olan Sif'i gördüğümüze çok sevindim. Lady Sif, Asgard'ın önemli savaşçılarından bir tanesi olarak bilinir. Güzelliği ve saçlarının altına benzetilmesiyle bilinen Sif ve Thor arasında çizgi romanlara göre ikisi de çok gençken bir aşk filizlenmiş. Aradan biraz vakit geçtikten sonra Sif fırtına devleri tarafından kaçırılmış ve ardından Hela'nın tutsağı olmak zorunda kalmış. Thor Hela'dan kendi hayatına karşılık Sif'in hayatını bağışlamasını istemiş. Bu teklif karşısında gerçekten çok şaşıran Hela ikisini birden salıvermiş. Ve o zamanlarda bir çocuk olan Loki'nin bu durum biraz sinirini bozmuş. Ve gece uyurken Lady Sif'in altına benzetilen o güzel saçlarını hiç acımadan kesivermiş. Loki'nin cezası olarak gördüğümüz bu zaman döngüsünde de Sif'in saçlarını kestikten sonra olanları defalarca izledik. Yani demek ki sebebi buymuş. Sonrasında Sif'in saçları dökülmeye başlamış ve Sif'i üzgün görmek Thor'un bayağı bir canını sıkmış. Yaptığı hatayı düzeltmesi için Loki'nin üzerine gitmiş. Thor'dan korkan Loki korku içinde Eitri ve Brock isimli iki cüce zanaatkarın yanına gitmiş ve onlardan yardım istemiş. Loki'ye cücelerden Sif'in altın saçlarını geri getirtecek kadar parası olmadığı için ellerinden ne gelirse yapmalarını istemiş. Ve sonuç olarak cüceler Sif'in saçlarını yeniden çıkarmayı başarmışlar ama saçları o kadar koyu bir renkmiş ki gece karanlığından daha karanlık olduğu rivayet edilirmiş. Bu siyah saçlı Thor'un Sif'ten ayrılacağını düşünen Loki yanılmış çünkü Thor Sif'in yeni saçlarını gördükten sonra ona tekrar aşık olmuş. Loki cezasını çekmeye çalıştığı sırada ise Mobius daha önce buraya üç farklı tür geldiğinden ve onların Loki'ler kadar problem çıkarmadığından bahsediyor. Bu türler arasında Kree'ler, Titanlılar ve vampirler olduğundan bahsediyor. Biz de daha öncesinde Titanlıları ve Kree'leri görmüştük ama vampirlerle alakalı herhangi bir görüntüyle karşılaşmadık. M C U'nun dördüncü fazı için açıklanan projeler arasında vampir bir vampir avcısından yani Blade'den bahsedilmişti. Blade karakteri daha öncesinde Wesley Snipes tarafından canlandırılan bir karakterdi. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa yeni Blade filmini de iki bin yirmi iki yılında izleme şansı bulacağız. Aynı zamanda Mobius'un bahsettiği bu vampirin Michael Morbius olma ihtimali de çok yüksek. Ama Morbius filminin hakları şu an Sony'nin elinde olduğu için bu konuda çok emin olmadığımı söyleyebilirim. Spider-Man gibi bu evrene bir şekilde dahil olup olamayacağını da daha sonralarda göreceğiz diye düşünüyorum. Bu sahnede arkada görünen kırk yedi numarası ise tabii ki yine çizgi romanlara bir gönderme. Ancak What If serisinin kırk yedinci sayısına baktığımız zaman bu göndermeyi anlayabiliyoruz. Bu sayıdaki Loki'nin kendi zaman çizgisindeki hapishaneden kaçmayı başardığı ve diğer zaman çizgilerini de bozabilmek için uğraştığı biliniyor.
Ardından Loki Mobius'a T V A'deki herkesin bir varyant olduğunu, Timekeepers tarafından yaratılmadıklarını söyleyerek Mobius'un bu konuyu irdelemesine sebep oluyor. Mobius, Ravonna'nın TemPad'ini alarak nasıl bir kurgunun içerisinde olduğunu anlamasıyla birlikte sonrasında olanları Ravonna'ya cesur bir şekilde söylemesi benim çok hoşuma gitti. Fakat Ravonna'nın bu kadar kalpsiz birisi olabileceği hiç aklıma gelmezdi ve Mobius'un yok oluşunu herkes gibi gerçekten çok şaşkın bir şekilde izledim. Sylvie'nin Hunter C on beşin geçmişindeki hayatına dair izlettiği görüntüler onun da uyanmasına sebep oldu ve Loki ile birlikte sonunda Timekeepers'ın karşısına çıkma fırsatı buldular. Buraya gelirken asansörde Sylvie'nin Ravonna'ya sorduğu soru ve aralarındaki ilişki kısmen Wanda ve Thanos'un ilişkisini anımsattı. Çünkü Ravonna da aynı Thanos'un Wanda'ya yaptığı gibi bir yerde Sylvie'nin hayatının mahvolmasına sebep olmuş fakat buna rağmen herhangi bir şey hatırlamadığından bahsediyor. Sonunda Timekeepers denilen bu şahısları görebildik ama umduğumuzu bulamadık maalesef. Çünkü kendilerinin bir başkası tarafından kontrol edilen androidler olduğu ortaya çıktı. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Bu Timekeepers denilen varlıklar aslında He Who Remains ismi verilen başka bir yönetici tarafından oluşturulmuş. Bütün evrenin sonu gelmek üzereyken He Who Remains bu üç varlığı yaratıp T V A'nin başına geçirmiş. Timekeepers ise sonradan yozlaşmaya başlamış ve Time Twisters ismini almış. Bu olaydan sonra da He Who Remains zaman çizgilerini birbirine kattıkları için Time Twisters'ı yok etmeye karar vermiş. Elbette bu varlıkların fake olduğu ortaya çıktıktan sonra Loki'nin öldürülmesini kimse beklemiyordu diye düşünüyorum. En azından bir bölüm içinde iki tane şok edici olay beklemiyorduk. Ravonna gelmeden önce Loki tam duygusal bir konuşma yapmak üzereydi ve bu sırada ortamın ışığından mıdır yoksa bilerek yapılmış bir şey midir bilemiyorum. Her ikisinin de yüzüne mavimsi bir ışık yansıyor. Loki'nin aslen bu renklerde bir ten rengine sahip bir buz devi olduğunu zaten biliyoruz. Belki de buna küçük bir gönderme yapmak istemişlerdir. Her neyse, after credit sahnesiyle birlikte Loki'nin başka bir yerde uyandığını görüyoruz ama tabii ki burada önemli olan şey Loki'nin uyanması değil. Uyandığı yerde gördüğü kişiler. Dizinin değindiği olaylar ve konusu bakımından bu dizide birden fazla Loki göreceğimizi zaten daha önce defalarca söylemiştik. Bölüm sonundaki isimlere baktığımız zaman bu Loki'lerin isimlerinin Çocuk Loki, Klasik Loki ve Boastful Loki olduğunu görebilirsiniz. Bunlara ek olarak da bir de Timsah Loki bulunuyor. Çocuk Loki yine diğer varyantlar gibi çizgi romanlarda da Loki'nin reenkarne olarak dünyaya gelmiş hali. Zaman zaman New Avengers takımıyla birlikte çalışmış ama doğası gereği kendi fikirleriyle takımın fikirleri çoğu zaman çatıştığı için kimi zaman onlardan yolunu ayırmak zorunda kalmış. Yani bu da belki New Avengers'ın temellendirilmesiyle alakalı bir olay olabilir. Çünkü WandaVision'da diğer New Avengers üyeleri Tommy ve Billy'yi, Falcon and the Winter Soldier'da ise Isaiah Bradley'nin torunu Eli Bradley'i gördük. Klasik Loki ise Richard E. Grant tarafından canlandırılmış. Bu karakterde Kral Loki olarak bilinen eski bir Loki ve ilginçtir ki ismini Loki'nin tersi olan Ikol şeklinde kullanmayı tercih ediyor.
Boastful yani övünen Loki ise benim bildiğim kadarıyla çizgi romanlarda bulunan bir karakter değil. Ama görünen o ki Thor'un Mjolnir'i gibi elinde bir çekici var. Demek ki Loki bir zaman çizgisinde de olsa kendi çekicine sahip olabilmiş. Timsah Loki hakkında söyleyebileceğim pek bir şey yok. Çizgi romanlarda Pet Avengers şeklinde bir oluşum var. Hatta bunlardan bir tanesi kurbağa şeklinde bir Thor. Ama timsah şeklinde bir Loki olduğunu sanmıyorum. Bunların kim olduğunu da sonraki bölümlerde görürüz muhtemelen. Son olarak Loki ilk uyandığında öldüm mü, burası Hel mi şeklinde bir soru soruyor. Aslında buradaki Hel İngilizce'deki cehennem olan Hell değil. Çok da bir farkı yok aslında ama Loki burada İskandinav mitolojisindeki Hel'den bahsediyor. Mitolojide Hel, yeraltı dünyası olarak veya ölüler ülkesinin kraliçesi olarak da bilinir. Fenrir'in kız kardeşi aynı zamanda Loki'nin de kızıdır. Kimden bahsettiğimi az çok anlamışsınızdır. Ragnarok filminde Thor'un kız kardeşi olarak gördüğümüz Hela aslında mitolojide Loki'nin kızı olarak bilinir. Mitolojik kısma hiç girmeyeceğim çünkü oralar bayağı bir karmaşık biliyorsunuz. Loki'nin dördüncü bölümü için söyleyebileceğim şeyler şimdilik bu kadar. Gerçekten çok güzel bir bölümdü bence. Beklentiyi tamamıyla karşılamakla birlikte umarım bu hızını hiç kaybetmez ve Loki'ye yakışır bir sezon finali yaparlar. Çarşamba gününü ben de iple çekiyor olacağım. Sizin fark ettiğiniz detay veya bölüm hakkında söylemek istedikleriniz varsa yorumlarda paylaşmayı ve video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.